Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Teşekkürü sonunda yapayım diyorum ama şimdiden yapalım ki bereketlensin. Cenab-ı Hak Necm suresinin Necm suresinin ikinci fa ila ahiri sura. Şimdi teşekkür edildiği zaman teşekkür hiç şüphesiz çalışmanın verimini artırır. Estağfurullah. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz, şükür sadece maddi nimetler değildir. Hem de manevi nimetlerdir. Allah'ımıza kul olmak, imanlı olmak, Müslüman olmak, ihsan mektebinde bulunmak, bunlara hamd ve şükür de hiç şüphesiz nimeti ziyadeleştirecektir. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Ve le in kefertum inne azâbî leşedîd. Eğer küfranı nimette bulunursanız azabım şiddetlidir buyuruyor. Bakınız Cenab-ı Hak estağfurullah ve galilun min ibadiye şekur. Bu ayeti celile bizi çok düşündürüyor. Estağfurullah ve galilun min ibadiye şekur. Kullarımız içerisinde şükredenler azdır buyuruyor. Bir zat der ki ben undan yapılmış, şekerden yapılmış, şekerle unun karışımı helvalar mı yiyorum? Birçok sıkıntılarım içerisindeyim deyince koyu gölgenin ve soğuk suyun da şükrünü eda edemezsiniz. Bakın sıcak bir mevsimdeyiz. Şimdi biraz hava bulutlandı da ondan bilemiyoruz. Gölge olan yerleri nasıl arıyoruz? Soğuk suyun, soğuk suyun ve ve siz koyu gölgenin de şükrünü eda edemezsiniz buyuruyor.
Bütün çalışan kardeşlerimize teşekkürle birlikte, teşekkürle birlikte Firaset Net grubuna ve Radyo Asla ve bunun her birleriyle, her birerleriyle bütün dünyaya hakkı duyurmaya vesile olan kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir sözümüzle bunu emir telakki ederek Yeni Dünya dergimizin temsilcisi Aydın, Aydın hocamıza hususen teşekkür ediyorum. Ve buraya gelen bütün kardeşlerime kalbi tebrikatımı, sevgilerimi arz ediyorum. Belki okuruz Kur'an-ı Kerim'i de hatırımızdan kaçan, hatırlayamadığımız, üzerinde pek düşünemediğimiz konular olabilir. Bunlardan birisi de Rabbi Zülcelal'imizi hatırlamaktır. İnsan kelimesine baktığınız zaman insan nasi fiilinden, ismi fail, unutan demek. Acaba biz neyi unutuyoruz? Birincisi Elest bezminde Rabbimize vermiş olduğumuz söz. İkinci olarak hiç unutmamamız gereken Rabbi Zülcelal'imiz. İşte İhsan Mektebi'nin bize yapmış olduğu en önemli görev bu. Nedir? Hiç unutmamamız gereken Rabbimize verdiğimiz söz ve Halikimizi her an hatırımızda tutabilmektir. Helal ve harama riayet etmemenin, haram mıdır, helal midir, nedir onu düşünmemenin, günahın her çeşidine, her çeşidine düşmenin sebebi Rabbi Zülcelal'imizi unutmaktır. Onun ayetlerini, ayet dediğimiz zaman eşsiz kudretini tefekküre dalan, düşünen kimseler hiç şüphesiz aklını ve şuurunu muhafaza ederek aklının ve şuurunun açık olmasını sağlayacaktır ve Rabbimizi de unutmayacaktır. Rabbi Zülcelal'imiz Estağfurullah ve le tekûnû kellezîne nesullâhe fe ensâhum enfusehum ulâike humul fâsikûn. Ve lâ tekûnû kellezîne nesullâhe fe ensâhum enfusehum. Allah'ı unutan, Allah'ın da kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi sakın olmayın. Onlar fasıkların ta kendisidir diye buyuruyor. Bir de hatırımızdan kaçan veya daha çok hatırlamamız gereken hususlardan birisi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme saygı ve sevgi içerisinde olmaktır. Sizleri yormamak için maddeler halinde ifade edeceğim, izahına geçmiyorum zaten. İster görelim, ister görmeyelim, saygıyla biz mükellefiz Allah'ın Resullerine. Bunu temin nasıl olacak bu saygı? Hiç şüphesiz sünnet-i seniyyesine uymakla olacaktır. Kadınlı, erkekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine riayet edeceğiz. Bu hususta kaydettiğim, kaydettiğim notları hep geçiyorum. Birisi Resuller, Resuller Allah'ın yeryüzünde halifesidir. Estağfurullah. İnni câilun fil ardı halife. Bu umumi bir hilafeti gösterir. Hususi olanı peygamberlerdir ve peygamberlerin vekilleri olan ulema-i kiramdır. İkinci olarak İslam ahlakının en büyük temsilcileridir. Üçüncüsü de müminlerin hiç şüphesiz bataklığa düşmemesi için, her türlü kötülüklerden kurtulması için dünya ve ahirette öncülerdir. En, en öncelikli merkezi konuma sahiptirler. Ayet-i celileler devam ediyor bu hususta pek çok. Sadece, sadece size burada Fetih Suresi'nden ve diğer Hucurat Suresi'nden ayeti celileleri bildiriyorum. Yalnız Hucurat Suresi'nde geçen estağfurullah, Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebi ayeti celilesinde sakın ha sesinizi ey iman edenler Resulümün sesinden fazla çıkarmayın. Birbirinize seslendiğiniz gibi seslenmeyin. Belki ameliniz mahvolur, yok olur diye buyuruluyor. Görgü kuralının ötesinde aynı zamanda bu görgü kuralının ötesinde bir emirdir. Yukarıdaki ayeti celileye baktığımızda bunu da ifade etmek istiyorum inceliği. Sonra ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillâhi ve rasûlih ila ahiril ayet. Bu ayeti celilede ey iman edenler, ey iman edenler Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Bu ne demektir? Öne geçmek, aklını ön plana çıkarıp bilmişlik havasına kapılmayın.
Sonra yine dikkatimizden belki kaçabilir, dini hükümleri, emirleri nefsani arzulara tercih etmek. Allah'ın ve Resulünün emrini her işten önde tutmamız gerekir. Sonra, sonra yalan söylemek suretiyle Cenab-ı Hak muhafaza buyursun, hava atmak için, çıkar temini için yapamayacağımız işlere söz vermektir. Sadece benlik ve kibirden dolayı şunu yapacağım, bunu edeceğim düşüncelerine dalmak. Saf suresinde de Cenab-ı Hak buna işaret buyuruyor. Niçin yapmadıklarınızı söylüyorsunuz? Sonra tekrar söylüyorum, devam ediyorum. Alay etmek ve insanları küçük düşürmek ve sevilmeyecek lakapları takmak. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Bu ekseriyetle Hucurat suresinde bulunur. Hucurat suresine Edep suresi de denir. Yalnız başka bir sureden alarak ifade etmek istiyorum. Estağfurullah. Veylül li kulli hümezetil lümeze ila ahiri sure. Önünden ve arkasından göz ve kaş işaretiyle, gerek yazıyla, gerek dil ile müminleri küçük düşürmeye çalışanların vay haline diye buyuruluyor. Bir de özetleyerek ifade etmek istiyorum. Şu üç hususta çok dikkatli olmamız gerektiğini bildirmek isterim. Birisi zanda bulunmamak. Rabbimiz Celle Celaluhu İsra suresinde Estağfurullah ve la takfu ma leyse leke bihi ilm. İnnes sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ule. Bilmediğiniz meselelerin peşine düşmeyin. Çünkü kulağınızda, gözünüzde, kalbinizde bütün yaptıklarından mesuldür diye buyruluyor. Zanna kapılmamak. İkincisi, Hucurat suresinden alıyorum. Gıybet etmemek, bu büyük bir günahtır. Üçüncü olarak tecessüs etmemek, insanların, müminlerin gizli hallerini araştırmamak, şahidi ve ispatı olmayan konulara dalmamak. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Son olarak da kardeşliğimizi temin etmek. Hem kendi aramızda hem de dünyada küfür bir millettir buyuruluyor.
Bizim de, bizim de hakkın hakim olması için bir ve beraber olmamız icap eder. Bu birlik ve beraberliğin Halık'ımız tarafından lütfedilmesini ve bu azim ve bu çaba ile gayret göstermemizi, ehli küfrün makhur, ehli İslam'ın da aziz olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ederek huzurlarınızdan ayrılıyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine, ehline, ashabına, peygamberanızan ve piranızan, bütün geçmişlerimizin mümin ve müminatın ervahına El Fatiha.